8 Ağustos Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Terkoğlu. Emeklilikte YAŞ'a takılan generallerin perde arkası. Meclis kendisine bomba yağdırılan gecenin raporunu yazamadı ya, komisyondaki bir vekile sordum. En şaşırtan olay neydi dedim. 4 vekil bir gece rapor üzerine çalışırken kapı çalıyor. Gelen tanıdık bir isim. Karargâhtan geliyorum, Hulusi Paşa'nın ricası var diyor. Vekiller şaşkınlıkla nedir diye beklerken yanıt geliyor. Adının raporda fazla geçmemesini rica ediyor. Üzerine düşündüm. O gece sokakta katledilmiş, emniyette üzerine bomba yağdırılmış ya da kurşuna dizilmiş birinin ruhu çıkıp gelse herhalde ricası bu olmazdı. Ama ölülerin hikayesini diriler yazıyor. Size 15 Temmuz'dan sonra 5 yıl boyunca Hava Kuvvetleri Personel Başkanlığı yapan Kutlay Demir'in hikayesini anlatmıştım. Aslında Türkiye onun adını geçen yıl gazeteci Müyesser Yıldız sayesinde duymuştu. 15 Temmuz'un ardından iki kez terfi ettirilmiş, önce Tuğgeneral sonra Tümgeneral yapılmıştı. Hakkında hazırlanan terfi dosyasında şunlar yazıyordu. FETÖ, PDY ile kararlı bir şekilde mücadele etmektedir. PDY ile ilgisi yok. Ancak başka cemaat bağlantılı olduğu kanaatindeyim. Terfi etmeli. Eşi türbanlı. Hükümet yanlısı derken geçen yıl 15 Temmuz'dan sonra Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanlığı'na atanan Tuğgeneral Serdar Atasoy'un FETÖ üyesi çıkmasının ardından Kutlay Demir de istifa etti. İstifa dilekçesi işleme konulmadı. Kutlay Demir geçen yılki yaşta Diyarbakır'daki Muharip Hava Kuvveti Komutan Yardımcılığına atandı. Kimse ne olduğunu anlamamıştı. Geçen 28 Temmuz'da süreci açıklığa kavuşturan olayı anlattım. Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı, FETÖ'nün askeriyedeki mahrem imamlarından Adem Özkan hakkında iddianame hazırlamıştı. İddianamede şu yazıyordu. 2007-2010 yılları arasında şüpheli Adem Özkan'ın Hava Kuvvetleri Komutanlığı Bandırma 6. Anajet Üssü Komutanlığı'nda görevli subaylar Kutlay Demir'le ankesörlü telefonlardan örgütsel görüşmeler yaptığı, örgütsel buluşma ve toplantılar için yer ve zaman belirledikleri, birlikte örgütsel toplantılara katıldıkları hususunun tespit edildiği. Adem Özkan'ın ankesör görüşmelerine bakıldığında sadece Kutlay Demir adına kayıtlı hattı değil, eşi A. Demir adına kayıtlı hattı da aradığı görülüyordu. Olay tam bir skandaldı. Yazımdan sonra kimi beklenen, kimi sıra dışı gelişmeler oldu. Önce en önemlisinden başlayayım. Demir yaşta emekli edildi. Meğer birileri bu bilgilerin açığa çıkmaması için çırpınıyormuş. Demir'e tekrar kritik bir görev verilecekmiş. Ancak yazdıklarım planlamayı bozmuş. Demir'in FETÖ imamları ile ilişkisi devletin zirvesinde yankılanınca Demir'e emeklilik yolu görülmüş.
Şaşırdığım bu olmadı. Yetmemiş, söz konusu iddianameye giren bilgilerin nasıl sızdığına ilişkin karargahta bir inceleme başlatılmış. Sonunda Tuğgeneral Aziz Adalı günah keçisi ilan edilmiş. Bilgileri Adalı'nın sızdırdığına inananlar onu emekli etmiş. Yetmemiş, rütbelerini sökmek için de çalışma başlatmış. 15 Temmuz'dan sonraki Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki FETÖ mücadelesine destek için Türk Hava Yolları'ndaki işini bırakıp TSK'ya dönen Adalı zaten olağan şüpheliymiş. Zira Adalı savcılık belgelerini görünce neden FETÖ imamları ile iltisaklı bir asker hala görevde sorusunu açıktan soruyormuş. Kısacası birilerinin derdi TSK'yı FETÖ'den arındırmak değil, FETÖ iltisaklı isimleri saklamak. O kadar ki Demir'le ilgili savcılık evraklarını sosyal medyada paylaşan, bir dönem kumpaslarla hapis yatmış Ahmet Zeki Üçok hakkında bile bu nedenle tahkikat başlatılmış. Gazeteci kaynağını açıklamak zorunda değil. Zaten yazdığım herkese açık bir iddianame. Ama vicdani huzur için söyleyebilirim ki bana Demir'in FETÖ iltisakını gösteren iddianameyi Adalı vermedi. 15 Temmuz'dan önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki FETÖ'cüleri yazanlara dava açan, FETÖ'yü soruşturan savcılara belge bilgi göndermeyen karargah ne yazık ki tarihten ders çıkarmamış. Bu kadar değil. Demir'in geçen yılki istifasından sonra da neler olduğunu duydum. Meğer AKP Milletvekili Şirin Ünal, eski Bakan Taner Yıldız, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı devreye girmiş. Cumhurbaşkanına Kutlay Demir'in eşinin örtülü olduğunu, başka bir cemaatte bulunduğunu anlatıp tasfiye edilmemesini istemişler. Demir'in görevden alınmasının Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 28 Şubat'ı hortlatacağını söylemişler. Erdoğan da bir daha incelensin demiş. Koca devletin koca ordusunun geleceği böyle çiziliyor. Cam kırıklarının üzerinde yürürken gerçeği arıyoruz. Ardımızda bıraktığımız kan bizim değil. Arınmaya giden yolculuğun çileli nişanı sadece.